Merhaba, bugün sizlerle bir videomla, yani ilk videomla karşınızdayım. Bu video nasıl bir video olacak? Bu video e, şu şekilde bir video olacak. Bu sadece benim kozmetiklerimi tanıttığım bir video olacak. Hemen videomuza geçelim istiyorum. İlk olarak benim dört çekmeceli bir gardırop gibi, yani pardon dolap dolabım var. E, dolabın ilk kısmında göz kalemleri, dudak kalemleri, e, lipsticksler, lip balmlar, rujlar, sonra ise eyelinerlar, maskaralar ve de ne var bakalım, highlighter var ve fırçalarım var. Alt kısmında ise yine beşli gruptan oluşan Ikea'dan aldığım düzenleme şeyi var. Dolap, e, dolap içi düzenleme kalıpları var. Farlarım var burada. Tester şu şekilde içini şu şekilde dolduruluyor. Bunu benim arkadaşım annesi bir kozmetikçiden getirttirmişti. Bize hediye etmişti bir sürü. Highlighterlar var. Far paletlerim var şurada. Şuna birlikte dört tane. Bir de küçük küçük farlar var. Ee, burada ise cilt ürünlerim var. Burada yine arkadaşım annesi getirtirdi denememiz için. Tester gibi bir şey deneme için ver, verdi bize. Bir tane fondöten var, bir tane concealer var, bir tane stick fondöten var. Bir tane e, cilt tonu, yani gül kurusu veya bronzer gibi bir şey. E, burada pembe bir darmadağın olmuş. Altta da bir tane var pembe. Bu çok tehlikeli, bunu ellemeyeceğim. Bir de altında pembe bir tane var. Sebamed'in çok sevdiğim yirmi sekiz faktörlü kremi. Her gün kışın bile kullanabilirsiniz. Cildinizi hiç kurutmuyor. İki tane de krem var. Ee, şuradan devam edelim. Buraya gösterdim. Şuraya göstermedim. Burada fırçalarım var. Fırçalarım daha bazıları ıslak çünkü daha yeni yıkadım. Şuradaki şu gibi. Bu kaç tane, yani az fırçam var benim. Şu şekilde bir e, dudak kalemleri, göz kalemleri gibi şeyler var. Burada bir tane açılmamış, yani şu şekilde bir maskara var. Şurada da e, eyeliner var. Birkaç tane burada eyeliner var. Maskaralar var. Burada lip glosslar, lipsticksler falan var. En sevdiğim parlatıcı şu. Ve burada en sevdiğim kalıcı ruj da şu, zaten en sevdiğim stick ruj da bu. Bir tane highlighter var. Highlighter'ı, bu highlighter değil aslında, bir baz ve çok güzel kremsi bir baz. Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten gün boyu sabit tutabiliyor. Bu şekilde kısa ve öz bir video çekmek istedim ben sizlerle. Az oluyor ama e, şurada göstermek istiyorum. Şurada Şu şekilde birkaç tane krem var. Bir tane daha krem var. Şurada ee, sonra altta arkada maşalarım var. Body temizleme şeylerim var. Deodorant falan var. Rolan falan var. Ojelerim var. Bir de son olarak şurada en sevdiğim ojelerim bulunmakta. Evet. Bir de son olarak da çantamın içerisinde bulunan çantamın içerisinde bulunan makyaj e, çantam gibi bir şey var. Şu şekilde küçük bir şey uzunlamasına bir tane toka çıkıyor. Bir tane her ihtimale karşı kışa girmiş bulunmaktayız şu an, yani sonbahar gibi, o sonbahara girdik ve dudaklarım gerçekten çok etkileniyor bu durumdan. Bir tane parlatıcı var. Bir tane daha toka çıktı yedek. Kaybediyorum çünkü genellikle. Bir tane de bu benim e, yanımda üç tane neden var. Biri şey, bu çok işime yarıyor. Bu parlatıyor sadece. Bu da nemlendiriyor. Ama bu e, renksiz renksiz olduğu için daha çok bunu kullanıyorum. Ama birazcık renk vermek istersen bu lip gloss kullan lip gloss kullanıyorum. Sonra ise bir adet rimel var. Bu çok fazla volüm veriyor. Ama ben çok az sürdüğüm sürece az bir görünüm veriyor. Fark edilmiyor. Şu an dibine girdi. Sonra ise Essence'ın bir B B kremi bulunmakta. Bu şekilde çok önemli benim için. Çünkü genellikle çok fazla yüzümde etkileniyor böyle şeylerden. Bir tane parfüm var küçük boy. Bunun büyüğü de var bende. Bir tanesini okula gitmek için, yani çalışmak için almıştım. Bir tane pudram var. Bir tane kremim var. Bence bu çok önemli. Çünkü ellerime falan daha çok sürmek için alıyorum. Birkaç tane de tel tokam. İki tanesi içine düştü. Tel tokam var. Ve son olarak bir tane e, son, pardon. Son olarak da bir tane e, fırçam var. Çünkü bu fırçayı az önce içerideydi. Fırçayı bir koymayı unutmuşum. Bu fırçayı neden kullanıyorum? Çünkü B B kremimi okula okulda son derslere doğru çok kötü bir görünüm oluyor, oluyor benim. Cildimde uykudan yeni kalkmış olduğum için etüte gideceğim zaman çok çirkin görünüyorum ve etütte gerçekten çok fazla kişi yok. Yani çok dikkat çekiyorsunuz o durumunuzla. Herkes bayağı şey böyle süslü püslü geliyor nedense.
Ben pek önem vermiyorum ama cildim gerçekten kötü oluyor. Etkileniyor o durumdan. Ve ben o durumu hiç sevmiyorum. Çok çirkin. Yani herkesin içerisinde öyle dolaşmak hiç hoşuma gitmiyor. Ee, bu yüzden de zaten dediğim gibi onu uygulamayı seviyorum. Bazen de sadece krem uygulayıp gidiyorum ama B B krem bence çok önemli. Ve zaten B B krem fondöten gibi bir şey değil. Bu da iyi yönü. Krem sadece renkli nemlendirici, ten renginde kapatıcı ve nemlendirici. Fondöteni bizim yaşımızda pek kullanılmıyor. B B kremler bizim yaşımıza daha uygun. Benim ilk videom böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ilk videomu. Bu videoyu e, beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kötü yorum yapmayın. Çünkü kötü yorum herkesi üzer. E, hepinizi görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bayın.